Dünyanın her yerinde garip gelenekler ve sıra dışı insanlar vardır. Ama işin içinde Hindistan girdi mi gerçekten de her şeyi ya abartılı ya da oldukça trajikomiktir. Bu aralar aramıza giren Hint dizileri yüzünden evde yemek yapmayan analarımız ve eşlerimiz bu konuda da oldukça bilgilidir. Bu listemizde Hindistan'ın en tuhaf ülke olduğunun 10 kanıtı var. Bize destek vermek için videoya beğeni atıp kanalımıza abone olabilirsiniz. Bizim Türkiye'de de alışkın olduğumuz pozun filli hali. Abi adamlar da bizim burada görmek istediğimiz hayvanat bahçesine gittiğimiz fil kaynıyor. Onlar için sıradan bir gün traktörde fil taşımak. Bir mobilete 4 kişinin binip bu sözleri aklımıza getirmesi hayli komik. Ahçı bahçıvana, bahçıvan şoföre şoför ise anladınız siz. Ama bu maymun daha da komikleştiriyor işi. Hintliler çoğunlukla et yemediği için baharat ve tat konusuna oldukça önem vermekte ve bizim de bildiğimiz kırmızı soğanı oldukça çok kullanmaktadırlar. Ve bu kırmızı soğanın da asiti oldukça yüksek ve gözleri yakabiliyor. Oldukça aşırı motosiklet kullanan Hintlilerin rahata olan tutkusunu görebiliyorsunuz. Plajda maksimum güvenlik şart, yoksa dalgasız denizde boğulabilirsiniz. Fil moda haftasının bu haftaki konsepti şaka maka ama bu adamlar file makyaj bile yapmışlar. Bizim burada da zenginlikten ufacık köpeklere yapılan muameleyi Hintliler koca file yapmış durumda. Dünyanın en gösteriş meraklısı ülke olarak Hindistan bilinir. Bu da onun kanıtı. Mercedes masası. Hintlilerin aslında oldukça çok pratik zekaya sahip olduğunun kanıtı. Tabureye dayanak takmak. İki adam ve bir eşeğin CG motosiklet ile yolculuğunu anlatan bir fotoğraf karesi. Ve bu da Hindistan'ın polis görevlisi. Polis burada görevini yaparken hayatını kaybetmiş ve reenkarnasyon ile köpek bedeninde tekrar doğduğu düşünülüyor. Hayli garip bir şey.